Anne? Alo, anne?
Ne yapıyorsun lan orospu? Tanıdın mı beni?
Sen kimsin be?
Hasan ben.
Hangi Hasan?
Sana Hasan, Gıcır Hasan, öldürdüğün Gıcır Osman'ın diğer yarısı lan.
Diğer yarısı.
İkizi lan ikizi, daha da kötüsü.
Ben kimseyi öldürmedim abi.
Abi deme, bugün lazım olacak. Hele seni bir elime geçireyim. En kral fantazileri yapacağım lan sana. En kral fantazileri.
Ne diyorsun sen be? Beni yakalayamazsın.
Kızım yakalayamazsam da abime yaptığının aynısını anana yapacağım. Üstüne benzin döküp yakacağım. Sütlü Nuriye'nin dibini tutturacağım lan.
Anneme dokunma.
Sen de abimin parasına dokunma lan.
Anlaştık.
Ha şöyle. Laf dinle lan biraz. Bana bak. Cide'de olduğunu biliyorum. Bak Cide çıkışı çok güzel kamyoncu mekanı var bir tane. Palanın yeri kankam olur benim. Güzel yerdir. Gideceksin, kendini ona teslim edeceksin. Ben de seni oradan alacağım, anladın mı lan?
Pala'nın yeri olmaz. Öldü Pala, jandarma vardır orada.
Kız sen Palayı da mı öldürdün lan? Palayı da mı öldürdün? Palayı öldürmüş.
Ya istemeden oldu. Dolaylı olarak.
Kız sen nasıl bir orospusun lan? Nasıl bir orospusun?
Orospu deme bana.
Orospu deme kızıma. Sus lan Sütlü Nuriye, sus! Bana bak. Cide'nin çıkışında Kastamonu yoluna doğru bağ yurdu var. Onun çatalında bekle. Aldıracağım seni. Çabuk gel lan oraya.
Annem ne olacak?
Merak etme, ananı da alıp geliyorum ben. Anandan ilk çıkış noktanı göstereceğim ben sana. Bas evladım ya. Allah'ını seviyorsan bas ya. Oynat ibreyi. Yak şunu ya.
Var ya, bir an böyle bırakıp gideceğiz sandım ben ha. Ya ne peşinden koşuyor kızım ben öyle?
Annem ellerinde.
Kimin?
Gıcır Hasan'ın.
Gıcır Hasan kim ya?
Gıcır Osman'ın ikizi.
Bir de ikizi mi varmış? La ölemiyor bunlar ya. He. Şimdi ne edeceğiz?
Para istiyor. Götürmezsem annemi öldürecek.
Ee, içerideki meftalar ne olacak?
Geçerken suya atarız, su alır götürür.
He, nah götürür. Şimdilik buzluğa koyalım. Sonra bir yere götürür gömeriz. Daha sağlam olur öyle.
Ya ne halin varsa gör. Ben burada annemi düşünüyorum.
Bana bak. Ağlıyor musun sen? Ha? Merak etme. Gidip kurtaracağız ananı sağ salim. He? Anca beraber kanca beraber değil mi? He?
Ya sizi de öldürürse?
Kim? Bizi. Bak bir şey diyeyim mi sana? Ben artık ne ölümden ne ölüden korkuyorum ha. Onlar bizden korksunlar. He? Senden benden korksunlar. Hadi bakayım bir gül. Hadi bakayım.
Ya, ya yapma.
Hadi. <laughs> Hadi. Hadi bakayım. Hadi gel gel gel. Hadi gel vallahi gel. Gel bak. Hiçbir şey olmaz. Sen merak etme ya. Salim var yanında. Soylarını kuruturum vallahi. He. Şşt! Lan bana bak kara kafalar. Orada durmayın. Düşersiniz vallahi Allah korusun. İn bakayım aşağı.
Ká máa bọ̀.
He he sen sen. Aşağı in. Hadi.
Orí ẹ pé orí ẹ pé.
Lan lan. Lan. Bak Allah Allah.
Wàá jèrè láyé ẹ kí wọlé jẹ́ ń gbé báyìí. Mo sọ fún yín, mo lá apààyàn làwọn pípò yìí, wọ́n ti pààyàn méjì.
Lan korkma lan korkma lan Allah Allah. Ölüden korkulur mu ya? Ha? İşte bana bak sen diriden kork diriden. Hem bunlar bir daha mı dirilecek? Ya en fazla zortlar. Bana bak gene terbiyesiz terbiyesiz. Şşt, hıt. Bak vallahi. Geliyor musunuz gelmiyor musunuz?
Wọlé kọ̀ wọlé ni.
Bak gidiyorum ha. Tamam. Ha, keyfiniz bilir hadi bak. Hadi.
Kí la fẹ́ ṣe báyìí nìsín? Ṣáà ní wọlé báyìí. Ẹ jẹ́ á wọlé, kò sí nǹkan tá a fẹ́ ṣe, kò sí nǹkan tá a fẹ́ lọ. Á wọlé, ẹ wá wọlé, ká wọlé lọ síbi tí.
Ha, geç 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 geç. Ya korkma la korkma geç geç. Kapa kapıyı kapa. Kapa. Haydi. Heh. Haydi bakalım. Geri dönüyoruz. Ay. Şş, bana bakın siz de boş durmayın. Hadi bakayım imece usulü bu cesetleri kaldırın bakayım buzluğa. Hadi bakayım.
Ana, ana.
Neydi o?
Yeni bir şey yok, yeni bir şey yok. Bildiğimiz şeyler.